Ah yine o tanıdık sancı. Diş ağrısı gibi değil. Hayır, daha beter. Diş ağrısında en azından bir düşman bellidir. Bir çürük, bir iltihap. Ona karşı dişini sıkarsın, söylenirsin. Belki de bir zevk bile alırsın o acıdan. Evet, evet, acıdan alınan o hastalıklı zevk yok mu? Ama bu, bu öyle değil. Bu adını koyamadığım, ciğerlerime kadar işleyen bir boşluğun, bir hiçliğin sancısı. Yalnızlık diyorlar adına. Kibar beyler, hanımefendiler. Ne de kolay söylüyorlar, sanki nezle olmuşum gibi. Sıfır noktasıymış, duydunuz mu? Birileri böyle tanımlamış. Ne romantik, ne şairane. Benim sıfır noktam sabah uyandığımda tavanın çatlaklarını sayarken dün akşamdan kalma ekmek kırıntılarının arasında varlığımın manasızlığını bir kez daha yüzüme çarpmasıdır. Hangi işe yararım? Kimin umrundayım? Bunlar artık soru değil benim için. Bunlar her gün yeniden keşfettiğim, kanıksadığım acı gerçekler. Kaçmak mı? Nereye kaçacaksın kendinden? Yatağın o küflü sıcaklığı, o mezarvari sükuneti daha çekici gelir çoğu zaman. Kalabalıklar. Ah o kalabalıklar. O birbirine sürtünerek yürüyen, anlamsız sesler çıkaran, boş gözlerle bakan mahlukat yığını. Onların arasında görünmez olmak bir lütuf mudur, bir lanet mi? Karar veremedim gitti. Konuşursun, sesin kendi kulaklarında bile boğuk bir fısıltı gibi kalır. Sanki aranızda camdan bir duvar vardır. Kalın, ses geçirmez. Onlar güler, eğlenir, birbirlerine bir şey anlatır. Bense o duvarın ardından seyrederim bir akvaryumdaki balık gibi. Ailem mi? Onlar da çoktan vazgeçtiler herhalde bu huysuz, geçimsiz adamdan. Tanıyamaz hale gelmeleri şaşırtıcı değil. Ben bile kendimi tanıyamazken. Ne mutluymuş gelmediyse başına. Kim söylüyor bunu? Hangi akla hizmet? Başına gelmeyen neyi anlayabilir ki? O, kendi sığ mutluluk bataklığında çırpınıp dursun. Asıl marifet bu zilletin içine düşüp de aklını yitirmemek. Ya da belki de yitirmek daha iyidir. Kim bilir? Deliliğin o tatlı, o sorumsuz kollarında her şey daha katlanılır olabilirdi. İşte sıfır noktası dedikleri şey. Benim için her gün yeniden başlayan bir iç savaştı. Dışarıda bir düşman yok. Olsa ne ala, kılıcımı çeker, dövüşürüm. Ama düşman içeride. Kendi zihnimin karanlık denizlerinde. Kendi ruhumun o pis kokulu köşelerinde pusuya yatmış bekliyor. Her sabah o düşmanla uyanıyorum. Bazen o kazanıyor, beni yatağa çeviriyor. Bazen ben inadına sırf onun nispeti olsun diye kalkıyorum o yataktan.
İnsan sosyal bir varlıkmış. Ha? Kim uydurdu bu zırvayı? Belki de onlar, o sürüngenler sosyaldir. Birbirlerine ihtiyacı vardır. Çünkü tek başlarına bir hiçtirler. Bense ben tek başıma bir hiçim. En azından bunun farkındayım. Onlar gibi kendimi kandırmıyorum. Benim sosyalliğim onların yapmacık nezaketlerinden, sahte gülüşlerinden tiksinmekten ibaret. Bir odaya kapansam, yıllarca kimseyi görmesem ne kaybederim? Belki de kazanırım. En azından midem bulanmaz artık. Bağlantıymış, iletişimmiş, hepsi palavra. Telefonum çalmaz, çalsa da açmam. Ne diyeceğim ki? Hangi yalan uyduracağım? Halimi hatırımı sorduklarında. İyiyim. Her zamanki gibi varoluşun dayanılmaz ağırlığı altında eziliyorum. Siz nasılsınız? Mı diyeceğim. Onlar anlamaz. Anlamak istemezler. Onların küçük, konforlu dünyalarında böyle şeylere yer yoktur. Onlar için hayat basit. İş, para, eğlence. Benim gibi içini kemiren kurtlarla yaşayanlara yer yoktur o denklemde. Bu yalnızlık. Evet, bu benim seçtiğim bir zindan belki de. Ama aynı zamanda bir sığınak. Onların aptallıklarından, bayağılıklarından kaçtığım bir kale. Burada kendim, kendi pisliğimde, kendi düşüncelerimin lağımında debelenirken en azından kendimim. Maskelerim yok. Rol yapmıyorum. Acı çekiyorsam bu benim acım. Kimseye minnet etmiyorum bunun için. Kendini kaybetmek mi? Ben kendimi hiç buldum mu ki? Hep bir arayış, hep bir kaçış. Ama ne aradığımı bilmeden, neden kaçtığımı anlamadan, belki de bu sıfır noktası, bu dipsiz yalnızlık benim var olabileceğim tek yerdir. Diğer her yer, diğer herkes sahte. Bir tek bu acı gerçek. Bir tek bu içimi kemiren boşluk. O benim. Ben de oyum. Şimdi bana akıl vermeye kalkışmayın sakın. Tavsiyelerinizi kendinize saklayın. Benim halimden ancak benim gibiler anlar. Ama onlar da zaten kendi karanlıklarında boğulmakla meşguldürler. Biz böyleyiz. Yeraltının çocukları kendi kendimize konuşur, kendi kendimize dert yanarız. Ve belki de o en derin çaresizlik anında, en kesif yalnızlıkta tuhaf bir şekilde birbirimize en yakın olduğumuz andır bu. Ama bunu bile asla itiraf etmeyiz. Çünkü bu bizim en mahrem, en hastalıklı sırrımızdır.